Selamlar, evet. Beni özlemişsinizdir diye bu sefer telefondan oynuyorum. Evet, Clash Royale oynayacağım sizinle beraber. Karşınızdayım. Oh yeah. Uzatmadan başlayalım. Oh yeah. Aç kısalım sesi. Başlayalım. Kısalım sesi. 8 seviye bir herif var karşımızda. Ana. Aynı kartları atacağım. İbnelik. Benimki de ibnelik ya, ne yaparsın? Bakın şimdi. Za. Za. Gördünüz mü? Bakın şimdi. Oğlum salak mısın sen? Ne yapıyorsun? Armut. Armut. Bir de armut. Çok iyi. PK sıkıntı. PK geride. Güzel. Tamam, onlar onu alır. Geri zekalı. Armut. Armut. Hadi şunu atalım. Bu tabi armut çünkü. Oo, önde atmak onda salak gittik. Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Sıkıntı var. 4 tane iksirimin olması lazım, yoksa boku köküyle birlikte yerim. Aha, sıçtım ağzına. Za. Za. Koş koş. Aha, koşuyor. Geri zekalı. Hayır. Koş. Ha, vurdu bir tane. Tamam. Şimdi Pekka yapacağız gençler. Pekka. Oy Pekka. Hadi Pekka. Atıyorum. Atamam ama. Geri zekalı. Mal. Tamam. O mal oldu. Asiktir, mal olamadı mı? Tamam, o mal oldu. Ananke. Oh, tek tamam. Tamamdır gençler. Şimdi Pekka atacağız. Ananke. Sıcı. Of, şarjını kurdu pezevenk. Hayır. Dıbbı. Tamam, o bu vursun dilediği kadar. Kes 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 kes. Ha? Tamam. Tamam, pek fazla vurmadı. Hüsamettin Ko. Asik. Aa, ejdere vuruyor. Aa, mallar. Aa, gerizekalı. Bir dakika lan. Ana, helal olsun, adam ne güzel savundu. Ulan şimdi şey yap da ölmeyelim. Tamam kanka, sen bir boş yapma. Mal. Allah'ım ya, Pekka'ya. Bir dakika lan, öleceğim. Ananı avradına, kule gitti. Kule gitti. Tamam gençler, sıkıntı yok, alırız. Geri zekalı.
Hayır ya, Pekka'ya odaklandı. Pekka gitti elden. Pekka gitmemiş. Saldırın o zaman. Tamam. Kara Prens tanklar. Pekka arkada kalsın. Allahu Ekber. Girişin. Ali topu bana bok atıyorum. Girişin. Lan ölmedi mi adam? Bir tane vur öyle. Tamam. Alacağız alacağız, az kaldı. Az siktir. Boş yapma. Arkadan da şu gitsin. Mal. Armut. Armut. Tamam, bu armut, bunu keseriz çok rahat. Gerizekalı. PK saldırısı. Tek adam PK'cım. Ama çok hızlı kesti. Aa, tuttum, açığını buldum, açığını buldum. Tamam. Alacağız alacağız alacağız. Şunu ona vur. Bak ya, Kara Prens attı yine. Neyse, en azından Pekka'yı mal ettik. Pekka'yı taarru mal ettik. Al hay yapacağım espriyi. Mal. Oha, büyücü tek yemedi. Şimdi. Mal. Bir dakika. Benim canım daha mı çok? Beraberlik bitecek muhtemelen. Hayır, beraberlik bitmeyecek, onun canı daha fazla benden. Canı daha az yapalım. Za. Şu an muhtemelen bu beraberliğe kalacak. Ben izin verirsem tabii ki. Seni boş yapma. Aga ikinci Kara Prens ne bileyim. Nasıl atabiliyorsun onu? Al sana Pekka atarım. Aa, o da patladı. Lan bir tane daha atıyor. Benim Pekka bir kere vur lan. Ay ananın. Evet, beraberliğe kaldı iş. Lan ne kadar uzun sürdü. Gel. Hayır, ejder geliyor. Buna vur. Aha. Za. Kudur şimdi. Böyle ağlatırlar. Böyle ağlatırlar. Lan bir 5 dakika sürer mi ya? Ne kadar uzattı pezevenk. Lan bize bir şey vermiş yok tamam. Yo yeah. Devam edelim. Bir 15 dakika yapalım videoyu, öyle kapatalım. Bu uzun olsun. <laughs> İpnelik simülasyon. Az önce herif çok güzel kestik. Bu arada 8 levelde kaçtaki herif. Olsun, iyi kestik. Allahu Akbar.
Mallık değil mi abi? Ne yapacağım şimdi, iyi bakın. Armut yok. Ciddi armut. Bakın şimdi, iyi bakın. Geri zekalı. Oğlum bak. Çok mu armutsun oğlum? Bir kere bile vuramadın. Şunu attığım zaman iş bitti zaten. Pek atmadığı sürece bir şey geri zekalı büyük yaptı. Oo, Goblin kafesi var mı üstünde bu? Bunun modası geçmedi mi? Ben bunun modası geçti diye biliyorum. Ay şerefsiz, hemen Valkyrie koydu. Tamam. Onu nasıl yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Bunu ne kadar hasar hasarsan ilk önce kalkanı patlıyor. Şazam bu bebeğim. Adamsın. Dur şunu atalım. Yandan da ipnelik olsun diye şunu atacağım. Amaç ipnelik ya. Hani anlarsınız. Oo, ipneliğime karşılık veriyorsun demek. Seni çılgın çocuk. Dedim seni gel. Kule sana vurmaya başladığı zaman. Buna taktik derler. Haydi. Bak ya, pezevenk çok vurdu. Goblin çok kötü vuruyor ya. Sonra 50.000 kere vursan ölmez o var ya. 1 2 ama sen ona 3 vuruşa gidersin. Aa, ölmedi. Çok şanslısın. Bak şimdi. Anana sor. Bak anana sor. Yalnız eritme var ya Pekka, helal olsun. Bir dakika, şimdi de beni eritecekler. Şimdi buna vurursun. Yalnız Pekka'yı ne güzel öttü lan bir tane prenste. Bir büyücü. Şazdan vur. Adamsın bebeğim. Yakın İpnelik senaryosu 2.0. Bak ya, aynı şeyi yapacağım şimdi. Mal. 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 Pekka atacağım tabii ki de. Allahu Ekber. İskitili kaçarsa diye. Mal. Yalnız ne kadar Valkyrie atsam da eritti beni. Adam eritti Pekka'yı. Gerizekalı. İslam. Yapmak gereken tek şey savunma. Devi kes, devi kes, devi kes. Tamam devi. Abi ne ölmek bilmez de. Tamam tamam. Na. Arada Pekka kaynadı var ya. Daha geldiği anda kaynadı. 30 güzel. Burada çıktı.
Hadi. Oh yeah. Değiller bizim gibi. Belçikalı bir arkadaşımızmış. Bayanını öğrendim. Oh yeah. Koş koş. Mal. Bak bak, aynı şeyi ben yapacağım. Ki geri zekalı. Oo, ok atıyorsun demek ki çılgın çocuk. Bir iskelet olursa zaten bütün Valkyrie var ya. Hakiki armut onaylı. Bu aa ölmedi. Ölmedi. Kara Prens ölmedi ki. Oo, sıkıntı. Dur dur. Şöyle bir şey yapalım. Mal. Bir dakika, o iskelet. Zınk zınk. Tamamdır. Biz alıyoruz. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Kart silahının anası. Göte bak göte. Umaran. Ay, iskeletleri tankla. Bak geri zekalı. Şazan bu bebeğim. Oh, bir tek atıyor aslında ya. Aha. Aa, gitti o kule. İskeletlerim vurun. Oh yeah. Vay, bir tek iskelet kazanmış lan. Zınk bir kere vurdu. Kanka. Be. Salak iskelet tutacağımı sandı. Şimdi onun hayatının şokunu yaşatacağım. Tabii onda iskelet ordusu vardı. Ya arkadan atayım ya. 31. Dev geliyor. Şunu atalım. Tabi tabi, ben buna kanacağım zaten. O siktir lan. Dev kesiyordu. Böyle iskelet ordusu atacak. Yapacak bir şey yok. Ama bir dakika şimdi. Şeyden korkuyorum. Yok ya, tamam, korktuğum kartı atmadı. Şimdi sıkıntı şu. Hani tamam, korktuğum olmadı, güzel. Yine aynı taktik yapacak. Bu sefer gittim. İbne. O bir tek atıyor. Çok zevk veriyor tek atarken ya. Zevk veriyor falan. Azıcık ağır konuş. Aha, iskeletler kuleye varmış lan, vuruyorlar eşek gibi. Vurun lan. İskeletler benim. İskelet kollarım. Aman. Hayır. Göt.
Ve neyin gerektiğini biliyorum. Bir alev topu ve bir Pekka. Vay gerizekalı. Bir de mini ejder. Yalnız ne güzel de vurdu. Ok at, ok at. Ananı sikeyim. Bak bak, ibnilik yapacağım. Ananı. Hayır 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 hayır. Abi 700 canı kaldı kulenin. Muhtemelen şimdi iskelet ordusu atacak. Abi bu adam iskelet ordusu bitmiyor mu? Adam bitmeyen iskelet yapmış ya. Ama gereken tek şey şu alev topunu atmak. Lütfen vursun goblinler biraz. Aha. Abi. Bir dakika var daha, sıkıntı yok. Sıkıntı var, kule yıkıldı. Yıkılmadı da yıkıldı gibi bir şey oldu. İkisi 30. Güzel soktu herif. Hadi bir el daha alalım. Bir el daha atalım, o da benden olsun. Hı. Hadi bakalım devam ki. 13 dakika olmuş. Biraz sonra videoyu kapatacağım zaten. Bir el 3 dakika sürüyor. Hadi bakalım herifi deniyoruz. Evet, armut. Zehir mi atıyor lan armut dedik ya. Zehir falan ben bilmiyorum zehiri. Zehir ne lan? Zehir falan atıyor herif. Mini PK is here. Tek atar sana. Tek at. Aman tek atmadı lan. PK. Birader ne yapıyorsun? PK'ya ok attı. Tamam, bu arkadaş cidden bir armut. Geri zekalı. Mal yere öyle kart istersen ben de onu şöyle keserim. Ne kadar ağır vurdum biliyorum evet ama Valkyrie dayanır ona. Abi aslında var ya, Valkyrie için gereken şeyi attım ona ya. Neyse, Kara Prens'im var Allah'tan. Ya da o kadar az vuruyor ki düz vuruşta. Sırf iskeletleri sayesinde dayanabiliyor. Yoksa ölür. Zehir falan atıyorlar ya ibne. Dur, Pekka'ya atacağım. Yalnız var ya, hasar yemedik lan. Çok ilginç, çok ilginç. Güzel. Şunu atacağım, az kaldı. Atıyorum. Golem mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu at ilk önce. Bir baştan bir hasar yesin. Anladım hocam. Evet, döşecek değil mi onun arkasına şimdi? Ben de sana döşeceğim kanka. Ama öyle böyle bir döşeme değil hani.
Arka ana pek kafa. İstediğin karakter o kalkabiliyor. O patlasın, tamam. Şimdi sıçtım ağzına. Ne yapıyorsun oğlum? Of, oku moku her şeyi var bu herifin ya. Bir sürü büyüsü var. Neyse, en azından çok olmadı galiba. Hemen savaş yapalım. Koş. Kesin Goblin atar. Cadı attı. Attı. Ha, arada Goblin attı, fark ettim onu salak. Mal. Tamam, tamam. Çok bağırmayın, bir var. Abi şimdi iskeletlere kafa atacak. Tamam, şimdi öldürün. Tamam. Bir dakika, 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 bir dakika. Pekka var, Pekka var. Öldürün lütfen. Yok abi, öldür. Tamam, ikinci kulenin de 500 canı var. Ya siz ikiniz gidin, ne kadar çok vurdunuz ona ya. Bu arada onu çok salak yere attım. Tüh, iskeletler gitti. Belki onu başka yere kullanırdım. Cidden. Neyse. Konuşmayacağım. Oha! Salın salın, sadece salın. Biz bir her türlü keseriz. Hangisini ok atacağım? Ok atmadı. Tamam da kanka. Hani, anladın mı? O golem parçacıkları bana hiçbir şey yapamaz. Olan sana olur. Ve olacak zaten. Oh yeah, kestim. Daha ne zıplıyorsun oğlum? Zıplamasın. Daha ne şarjlanayım. Evet gençler. Bu videodan da bu kadar olsun. 4 el attık, birini kaybettik, üçünü kazandık. Çoğu kişi silikonlamayı başardık. Siz de yapmanız gereken şey kanala like atıp abone olmak. Bir de açarsanız bildirimleri açmak. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Bay bay.